Selam millet, ben Şefik ve bu da Draft Day Sports Pro Basketball iki bin yirmi. Her yıl ısrarla tanıttığım bir oyun. Basketbol menajerliği severlerin mutlaka e, oynaması gereken bir seri bence. N B A odaklı bir oyun. International Basketball Manager'ı da tanıtmıştım. O Avrupa odaklı bir oyun daha çok. Bu N B A odaklı ve bu yıl arayüzü tamamen değişti ve çok da güzel oldu. Nisan ayında da oyuna bir güncelleme geldi. Burada oyun Kasım'da çıktı ama ben bayağı geç kaldım tanıtmakta. Hatta bir e, Twitter'dan da bir kariyer serisi paylaşıyordum. Belki takip edenleriniz vardır. Şimdi hemen oyunu bir göstereyim. Oyunda neler değişmiş, arayüz ne hale gelmiş bir görün. İşte oyunun yeni arayüzü. Ee, ekranlar arası geçişte böyle bir yarım saniye, bir saniyelik bir yükleme oluyor ama eskisinden çok daha güzel bir arayüzü var oyunun. Ben Dallas'ın başına geçtim. Ee, birkaç tane transfer hamlesi de yaptım. Bunları da göstereyim ama şöyle bir bakalım oyunda neler var. Birincisi bu oyunun ana ekranı zaten. Oyuna girdiğinizde bu ekranla karşılaşıyorsunuz. Takımınıza dair tüm bilgileri burada görebiliyorsunuz. Sonraki maçı kazanma oranınız dahi yazıyor ki benim Washington'ı yenme oranım bayağı yüksekmiş. İki takım arasındaki kıyaslamalar, e, takımların skor, pas, e, asist ve şey liderleri, rebound liderleri, bunları takip edebiliyorsunuz. Sol tarafta da takımınızın haberleri takip ediyorsunuz. Burada genelde oyuncular üzerindeki, e, özelindeki haberleri görüyorsunuz zaten. Onun dışında bu ekran bu arada bahsettim. Tabii ki çalışanlarınızı e, yönetebiliyorsunuz. Çalışanların özelliklerini görebiliyorsunuz. Kendiniz oyuna girerken tabii ki tecrübesiz bir insan olarak e, kendi değerlerinizi belirleyebiliyorsunuz. Kadro ekranında bütün oyuncularınızı görüyorsunuz. Tüm değerlerini görüyorsunuz. E, işte bunların içeriden dışarıdan şut, e, becerisi, serbest atış, skor, pas vesaire, blok, her şeyi, tüm değerlerini burada görüyorsunuz. Son kısımda da oyuncuların o anki e, nasıl diyeyim yeteneği, yetenek değeri ve potansiyeli. Gördüğünüz gibi Luka Doncic'e beş vermişler. E, aynı şekilde Porzingis'e de beş, Porzingis de beş. Ee, onun zaten bu ikili üstünü yıktım ben oyunu ama bu ikili dışında çok iyi bir e, kadro oluşumu şimdilik e, sağlayamadım. İstatistik bölümü inanılmaz detaylı. O kadar çok seçecek şey var ki e, ve görecek şey var ki e, benim gibi istatistik severler bu ekranda dağılacaktır, yani kaybolacaktır. Şu ana kadar on bir maç yapmışım. Şöyle bir bakalım, skor skor yükünü Porzingis çekiyor. E, Luka Doncic'in yüzdesi bayağı düşük benim kariyerimde. Niye böyle anlamadım. Bir türlü toparlayamadı ama genel olarak e, ikili takımın yükünü çekiyor. Buddy Hield e, takasla aldığım oyunculardan biri. Kontrat yönetimi var oyunda. E, kontratları burada görüyorsunuz. Hangi yıl bitecek? Sizdeki e, toplam kontrat yükü nedir? Sezon sezon sizin kontrat yükünüz nedir? Bunları da buradan takip edebiliyorsunuz. E, takımın şimdi normalde maçı izleyip kendiniz müdahale edebilirsiniz ama diyelim maçları yapay zekaya bırakıyorsunuz. Daha doğrusu simüle ediyorsunuz. Simüle ederken e, sahada kim ne kadar kalacak, hangi çeyreğin hangi dakikasında oyundan çıkacak, Tüm bu rotasyonu buradan, bu tablodan düzenleyebiliyorsunuz. İşte atıyorum ilk altı dakikada Wright e, sahadayken sonra onun yerine Doncic geçiyor. Herkes aslında birer pozisyon e, kısaya kaydıktan sonra da e, daha doğrusu Porzingis pivota geçiyor ikinci çeyreğin, e, ilk çeyreğin yarısında ve oraya da e, Finney Smith geçiyor. Tabii ben bunu şu an bunu görüyorsunuz ama ben maçları full oynadığım için, simüle etmediğim için kendim müdahale ediyorum genelde performansa ve e, oyunun gidişatına göre. Çünkü seviyorum rotasyon yapmayı. Burada takım stratejilerini görüyorsunuz. Oyunculara özel çalışma da e, verebiliyorsunuz. İşte ne bileyim Doncic'e bir hafta boyunca e, drive and shoot çalış deyip onun yerine de şunu çalışmaktan vazgeç diyebiliyorsunuz. Aynı zamanda e, hücum stratejileri ve savunma stratejilerini de buradan görebiliyorsunuz. Genelde takım yönetimindeki ana şeyler bunlar. Tabii ki takımın e, tarihiyle ilgili bilgileri de e, buradan takip edebiliyorsunuz. Şunu söyleyeyim, oyun lisanslı değil. Yani e, takım logoları vesaire. Ben bunları kendim yükledim. Bunları oyunun forumundan indirip kurabilirsiniz siz de. Ama istiyorsanız e, yani aslında toparlayabilirsem tüm dosyaları ben de şuradan bir kariyere basayım bakayım zamanı tarihi görebilecek miyim ama aynen görebiliyorum. Bunları da e, açıklama kısmına bu videoyu izlediğiniz anda olmasa bile birkaç gün içinde toparlayıp e, koymaya çalışırım. Tabii ki Dirk Nowitzki Dallas'ın e, skor şeyi var mı? Sayıya bakalım. Sayı lideri. Gördüğünüz gibi tarihteki tüm oyuncularını görebiliyorsunuz. Sol tarafta lig medyası diye bir şey var. Lig e, haberlerini buradan takip edebiliyorsunuz. Günlük haberler vesaire. İşte burada e, takasları, e, power ranking'i, işte ligdeki en güçlü takımları görebiliyorsunuz. Beni nereye koymuşlar? on altıncı sıradayım. İki sıra yükselmişim geçen haftaya göre. Performansıma göre. Aslında lige çok iyi başlamıştım. Sonra yavaş yavaş bir dağılmaya başladım. Lig ödüllerinde bir şey var mı? E, haftanın oyuncusu falan seçiliyor ama daha tabii e, tarih yedi Kasım. Daha öyle bir etkinlik vesaire olmadı. Burada klasik işte puan durumudur, finanstır. Finans zaten önemli. E, maaş sınırı vesaire bunları takip etmeniz gerekiyor. Ne kadar seyirci geliyor bunları da görebiliyorsunuz. Bu arada N B A dışında geliştirme ligi de var. Onu da söylemiş olayım. İşte ligdeki e, sayı, asist, rebound liderleri, burada her şeyi görebiliyorsunuz. Yine bu fotoğrafları ben e, dosyayı kurarak şey yaptım. onuncu sırada bu arada Porzingis varmış. İlk ona birini sokmuşuz. Şu an Damian Lillard sayıda otuz üç nokta yedi ortalama tutturmuş maşallah. Almanak var oyunda klasik. E, böyle tarihi bilgileri buradan görebiliyorsunuz. Hatta bakalım ne kadar geriye kadar gitmiş. Robert Parish var. Kareem Abdul-Jabbar, Vince Carter. Ben niye açtım? Kariyerde ha maç sayısı bu. Sayıya bastım sandım. Sayıya basalım. Kareem Abdul-Jabbar. Ee, bunlar muhtemelen ha, aktif olduğu da yazıyormuş. Yani bunların doğru olma ihtimali çok yüksek. Çünkü bu database'de birileri hazırlıyor ve yıllardır e, hazırlayıp sağ olsunlar oyuna ekliyorlar mod olarak. Burada takvimdeki önemli tarihleri görüyorsunuz. Draft tarihleridir, işte All Star hafta sonu ne zaman, İşte e, geliştirme ligi için playofflar ne zaman başlıyor, koçlar ne zaman oluyor, her türlü Avrupa ligleri de var bu arada oyunda ama ben hiç oynamadım. E, Avrupa liglerinde oynayabiliyorsunuz. Oradaki takımların isimleri de yine gerçek değil ve tabii ki oraya kimse mod yapmıyor. E, N B A odaklı bir oyun olduğu için genelde N B A odaklı e, modlar geliştiriliyor bu oyunda. Onun dışında yine takımla ilgili bilgilerinizi burada görebiliyorsunuz. Kendinizle de ilgili ve buradan e, ya şunları mesela oyuncu rotasyonunu değiştirmenin çok bir anlamı var mı bilmiyorum. Çünkü manuel oynadığım için böyle bir şey yapmıyorum ama burada da kendi özelliklerinizi görebiliyorsunuz. Zaman zaman size mailler geliyor oyundaki önemli tarihlerle ilgili ya da önemli olaylarla ilgili. E, telefon geliyor. Diyelim bir oyunda e, oyuncular arasında bir tartışma oldu, bir şey oldu, ona müdahale etmeniz gerekiyor. E, tabii ki takas bölümü var. E, takasta bir tane bug var yalnız. Ben o e, bir açık var. Onu şu an tam tanımlayamayacağım ama bazen takasta böyle bir avantajlı duruma geçebiliyorsunuz. Genelde takas yapmaya çalıştığınız zaman işte hani maaş, e, takastaki maaş olayı dengesi e, geçerli mi, yani yasal mı? Hani bunu bu takas gerçekleştirebilir mi? Onu görebiliyorsunuz. Bir de hangi takım daha avantajlı onu da yazıyor bir takas denediğinizde. Örneğin ben buradan gelip e, Lakers'a basıp işte Barea'yı verip e, ben sana Barea'yı vereyim, sen de bana karşılığında LeBron'u ver dediğinizde tabii ki ben daha avantajlıyım ama e, bu maaş dengesini bozuyoruz. Çünkü otuz yedi milyon dolarlık birini iki milyon dolarlık birini takas edemeyiz. Bunu da buradan görebiliyoruz. Free agent oyuncularla anlaşabiliyoruz. Burada bazı emekli oyuncular da var. E, genelde hatta şöyle bakayım, kesin bir tane çıkar. Ya bilmiyorum Jamal Crawford veya Jose Calderon hala oynuyor mu? Carmelo oynuyor. E, sezon başı kadrosu olduğu için bu arada e, Carmelo'nun burada takımı yok. Bir de scout olayı var. E, bunu henüz daha çok kavrayamadım ama işte e, hem Amerika'daki kolejlere hem de dünya genelindeki ülkelere, daha doğrusu kıtalara puanınızı dağıtıyorsunuz ki sezon başında yapılıyor. Bu puanları dağıttıktan sonra gelen verileri takip ediyorsunuz. İşte kim nasıl oynuyor, işte kolejde oynayanlar var. Mesela Fransa'da Jocelyn Binoa diye biri var. Kim tanımıyorum. Belki burada da gerçek oyuncular vardır. Hatta e, ülke seçilebiliyor mu? Ya da Türkiye'den bir oyuncu var mı? Şöyle hızlıca bir geçeyim. Belki görürüm ama on bir sayfada da yoksa yoktur. Evet, bu kadar varmış. Sonuç olarak oyunun e, genel arayüzü ve yapabilecekleriniz bunlar. Maç motorunu aslında yani bir göstereyim hadi. Çünkü her yıl aynı aslında. Çok da değişmiyor. Şöyle bir e, maça basalım. İki boyutlu. E, skor da alabilirim ama ben yine e, direkt maça geçeyim. Bu arada sesleri oyunun hiç değişmiyor. Ben ses dosyalarını da kendim artık değiştireceğim. Çünkü genel olarak sesler birazcık e, kulak tırmalayan cinsten. Şöyle oyuncu sesleri bir kapatalım. Devam diyelim. Formaları görüyorsunuz. Çok şık bir şekilde ve e, sahada en azından böyle e, resmediliyor. Maça başladığınızda da setler bu şekilde. Ben genelde bunu sekiz hızlı oynuyordum ama şu an Niyeyse hız düşük kalmış. Ee, oyun durmadan da değiştiremiyormuş. Güncellemeden sonra maç devam ederken hızı değiştirme mi kalktı acaba? Bu arada benim setlerim falan da bozulmuş. Oyunu oynamayalı buradaki ayarlarımın hemen hemen hepsi gitmiş. Olsun. İlk molada e, hızı değiştirme şansım oldu. Normalde bu kadar yavaş izlenmez tabii. Yoksa e, şey yetmez. E, nasıl diyeyim? Ömür yetmez yani bunu takip etmeye. Top bana geçtiğinde bir mola alabilirsem o şeyi e, ayarlayabilirim. Bu hızda tabii ki maçı izleyebilirsiniz ama yani bayağı bir zaman geçer. Çünkü şu an gerçek zamanlı ilerliyor gibi. Maçta durmadığı için heh, bir mola alalım. Hızlandırırken bir e, çözünürlüğü değişti oyunda ama düzelttim. Ben normalde bu hızla oynuyorum. Bu galiba sekiz. Setleri çok takip edemiyorsunuz ama en azından şeyi görüyorsunuz. Hani e, ne oluyor ne bitiyor onu bir görüyorsunuz. E, hangi hücumlardan boş dönülmüş. O sırada buradan istatistiklerinizi takip edebiliyorsunuz. Kim ne yapıyor ne ediyor işte. Çok fazla kaçıran olursa direkt dışarı alıyorum. Ya da işte rotasyonda genelde Doncic'i bire aldığım oluyor. Ee, onun dışında adam adama savunma tercihlerini buradan yapabiliyorsunuz. Şu hakemle uğraşma olayını hiç kullanmadım bu oyunda. Nasıl bir etkisi var bilmiyorum. Bu arada şuradaki ayarlarım da bozulmuş. Ee, hücum stilinizi seçebiliyorsunuz maç içinde. İşte yedi saniye hücumdan tutun da işte post oyununa e, fokuslanma gibi ya da dengeli oynansın. Genelde dengeli oynuyorum. Bunları da seçebiliyorsunuz. Bunu, ve tabii ki şurada da maçtaki tüm akışı görüyorsunuz. Ee, bir sorun olduğu zaman da buradan gelip değişiklik yapabiliyorsunuz. Şurada tabii oyuncuların enerjileri var. Bunlar e, yoruldukça değiştirmeniz gerekiyor. Rotasyon yapmanız gerekiyor. Karşı tarafa da bakabiliyorsunuz. Eğer oyuncuları çok iyi tanımıyorsanız karşı, en azından fizik durumlarını doğru eşleşmeyi yapabilmek için. Bu maçtan ben şimdilik çıkayım. Ee, çünkü oyunda bir de kadromda ne yapmışım onu merak ettim. Şurada bakalım transactions. Kendi takımımda yaptığım şeyleri görebilir miyim? Ee, hemen bir bakayım. Çünkü bir iki enteresan hamle yapmıştım. Hatta Twitter'dan da fikir almıştım. Aynen pivota Joakim Noah aldım ama Ma- Marjanovic de çok enteresan bir performans sergiliyor. Onu oynatıyorum genelde. Joe Johnson'ı almışım. Bir de Buddy Hield'ı almıştım galiba. O da sakat. Böyle bir takviyelerle ayakta durmaya çalışıyorum. Oyunun genel özellikleri bunlar. E, maç motorunun yıllarda çok fazla ilerlememesi dışında bence gayet iyi bir oyun. E, ben her yıl bir oynayıp deniyorum. E, ve bu takımı şampiyon yapabilir miyim bilmiyorum. Bu arada evet, ilk üç maçı kazanmışım. Sonra iki, üç, dört, beş, altı maç üst üste kaybettikten sonra iki galibiyet üst üste almışım. E, hatta şuradan bakalım kimleri yenmişim. Onlara da bakayım. E, bakalım. Stat. Ben bile kayboluyorum bazen görüyorsun. Neyse şu yüz on sekiz yüz altı kimi yenmişim onu merak ettim. New Orleans Pelicans'ı yenmişim. Kim nasıl oynamış? Genelde dengeli rotasyonu görüyorsunuz. Bir tek maçı garantiledikten sonra Noah'la Kleber almışım oyuna. Böyle bir oyun. Eğer menajerlik oyunlarını seviyorsanız oyunu e, Steam'den de satın alabiliyorsunuz. Kendi sitesinde de satılıyor ama orada dolarla satıldığı için e, fiyatı daha yüksek. Steam'deki fiyatı daha uygun olması lazım. E, oyun da zaman zaman yıllardır, daha doğrusu her yıl işte çökme problemi vesaireden bahsediliyor da benim başıma bir türlü gelmedi. En azından bu sezon hiç gelmedi. Hani onu da söylemiş olayım. Linkini de aşağıya bırakayım ve bu videoyu burada sonlandırayım. Başka bir videosunda görüşürüz.